Birisinin hüngür hüngür ağlayarak kurduğu bir cümlenin hiç kimsenin gönlüne değmemesi kadar canım yandı o gece. Sonra gırtlağımda yüklemi olmayan bir cümleyle eve döndüm. İnsan aptal olduğunu öğrenince eve döner hep. Canımdan kaç can gitti saymadım o gece. Kendimin en kıyısında ve kendimin en ücrasında gaseyanlarımın çaresizliğiyle koştum. Kendimden kaçtım, bendeki senden, göğüs kafesimin içindeki o mezarlıktan kaçtım. Dizlerimin üzerine çöktüm sonra. Yol bitti. Yol bitince eve döner insan hep. Ciğerlerimi tükürdüm bilmediğim bir şehrin, hiç bilmediğim bir caddesinin kaldırımında o gece. Teselli etmek için uzanan her eli itikleyip senin boşluğuna sarıldım. Yanılgılarımı ve yenilgilerimi koydum yanıma. En güzel sana yenildim ben. İlk yenildiği yerden eve döner insan hep. Celladıma omuzundaki gülün hatrına gülümsemenin ne demek olduğunu öğrendim o gece. Beni birçok kere vurdular. Çok kez düştüm. Ama beni düşüren şeyin senin çelmen oluşunu hazmedemedim. Gırtlağımdaki o cümleyi yuttum. Anlaşılmadığını gördüğü yerin kıyısından eve döner insan hep. Etimi kemiğimden söküp canımı yaktım, tarumar ettim. Attım seni içimden o gece. Ertesi sabah dışarı çıktım. Sokak köpeklerini sevdim, çiçekleri kokladım, demli bir çay içtim. Her şey yerli yerindeydi. Ben evimde değildim. Hayat yeterince ince davrandığında eve döner insan hep. En kuytularımdan vuruldum. Cinnetlerimi ve cinayetlerimi kustum sokaklara o gece. Ayaklarımda milyonlarca yıldır yürünmemiş yolla sana gelmiştim. Kapı dışarı ettin beni. Seni öldürdüm zihnimde acımadan. En güzel sen yaktın canımı.
Canının yandığı ilk yerden eve döner insan hep. Üzerimdeki beyaz gömleğin kan revan olduğunu gördüm o gece. Zihnimde kaç kere vurdum seni, kaç kere öldürdüm, kaç kere diriltip kaç kere sevdim hatırlamadan. Korkuyu zapt ettim. Gamzelerin ve sen göğsümde yedi bıçak ve sonsuz sızı. Umudunu kestiği ilk yerden eve döner insan hep. Kapısında yıllarca beklediğim evden geriye dönerken, bir başkasının kapıyı ilk çaldığı anda eve girişini görmüş kadar canım yandı o gece. Sonra bir patikada kendimi bulup düzlükte tekrar kaybettim. Birçok kere veda ettim, gidemedim. İstenmediği ilk yerden eve dönmeli insan hep. İstenmediği ilk yerden eve dönmeli insan hep. Eve dönmeli insan hep.